Selam arkadaşlar, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün günlerden pazar. Pazar günü evde otururken, bahçede otururken dedik ne yapalım ne yapalım. Mercedes CLS'yi tanıyorsunuz, biliyorsunuz. Kendi aracım. Yaklaşık 2 yıldır ben de, 2 yılı da geçti. 2 yıldan beri hava filtresine bakmadım. Hava filtresi bayağı dolu hissediyorum. Gaz tepkilerinden dolayı aracın ve yakıtından dolayı. Şimdi kısa bir video çekelim dedik. Hava filtresine bakmak için aracın. İki tane hava filtremiz var araçta ve motor sağlı sollu hava çıkışları var burada. Şuradan gördüğünüz gibi borular arkaya gidiyor. Arkadan böyle filtreye ve turboya bağlanıyor arkadan. Şimdi bu tarafı söktüm arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Arkadaşlar şu sensör hata gösterebiliyor. Hava ölçümünü sağlıyor aracın. Onu da bilgilendireyim sizlere. Şöyle. Görmüş olduğunuz gibi hava filtresi bayağı kirli. Yenilemem gerekiyor. Ama şimdi geçici olarak şurayı da çekersen geçici olarak bunun içini biz süpürgeyle temizleyeceğiz. Hava tutacağız. Ondan sonra geri montaj işlemini yapacağız. Şuraya da bakalım. Burayı sökmedim daha. Beraber sökelim şimdi. İki tane vidası var arkadaşlar. Bir bu tarafta ön kısımda. Vidayı düşürmemeye bakın. Çünkü düşerse motorun içinde kaybolabilir. Havada 30 derece, arabada sıcak. Bir de şu köşede var. Şöyle göstereyim. Burası biraz dar. Şöyle kamerayı karşıdan tut sen. Burası biraz dar. İnşallah düşürmeyiz. Şunu söksem mi ki? Ben böyle iş yaptığım zaman yüzüm şekilden şekile girer, biliyor musun? Aşkım. <laughs> Öyle ekşirim falan şöyle. Hiç farkında olmadan. Allah'tan yüzümü çekmiyordun az önce.
Kaçırdık.
<laughs> Aynen. Turbo da burada arkadaşlar. Arka şurada oturuyor turbo. Görmüş olduğunuz gibi. Kapağını söktük. Ve motorun kapağı.
Evet arkadaşlar, vida burada duruyor. Görmüş olduğunuz gibi elim yetişmediği için bir pense yardımıyla şöyle ameliyat eder gibi, doktor gibi tabiri caizse. Burada iki kapağı var bunun. Bunları Aşkın Bey az önce açtı. Şöyle biraz gevşetiyoruz. Çünkü bayağıdır sökmedik. Ve bir vida daha var burada. Onu da gösterelim. Şöyle bak. Buna da malzeme getirmemiz gerekiyor. Onu da sökelim. Evet arkadaşlar, anahtar yardımıyla, somun yardımıyla da vidamızı açıyoruz. Cırcırla.
Sıcak hava vura vura.
Ya bu arabalarda böyle ısındı mı soğumuyor kolay kolay. Bu vida böyle arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şöyle. Şimdi yavaşça yuvadan filtreyi alıyoruz ve filtre fena. Görmüş olduğunuz gibi 2 yıllık filtre. Benden önceki de kullanmış birkaç ay. Arı bile girmiş bak. Görüyor musun? Bu komple bir parça arkadaşlar. Bunu sökemiyorsunuz. Bunu şöyle lehimlemişler bakın kenarından. Kim geldi? Babam geldi. Evet. Bunu yenilememiz lazım. Geçici olarak temizleyip tekrardan takacağız. Kısa da bir motor temizliği de yapacağız. Kısa video çekeceğiz onda. O da ilerleyen günlerde gelecek. Bunun da bilgisini verelim.
Evet.
Pastacıla gelecek. Görmüş olduğunuz gibi her yer simsiyah. Beyaz araç olduğu için.
Böyle.
<laughs>
Hiçbir şey yapmadım ben.
Ben biraz elledim ama. Pastacılar da gelecek. Onun da videosunu çekeriz. İlerleyen zamanlarda. Evet arkadaşlar, yuvasına tekrardan oturttuk. Şimdi ben şöyle cırcırla şöyle önce bir sıkalım vidasını.
Ha, cam da gidiyordu. Kaput da gidiyordu az da. Şöyle.
Tak klipsi.
<laughs> Klipslerini takacağım da. Bir elektronik, çok elektronik parçası var arkadaşlar. Dikkat etmeniz gerekiyor. Bu niye böyle yetişti. Uzun zamandır ben de yapmamıştım. En son Mercedes S serisinde yapmıştık biraderle birlikte. 5-6 sene oluyor mu?
Oluyor.
Motorlara hemen hemen aynı olduğu için S serisinin ve CLS ile şeyleri buraya koymuşum. Vidalar <laughs> arıyorum ben de. Diyorum vidalar nereye gitti ya? Bu tarafın 3 vidası, diğer tarafın 2 vidası var arkadaşlar. Sökmek isteyen, bakmak isteyen varsa, 3000 motoru veya 6'sı varsa bu kasa bilginize. Şimdi geldik tabiri caizse zurnanın zırt dediği yere. Bunu kamerasız yapacağız arkadaşlar. Ben bunu bir yuvaya oturtayım. Ondan sonra çekelim. Yoksa sakin sakin çalışamayacağım ben. Evet arkadaşlar, yuvaya oturttuk vidayı. Tekrardan sıkıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bu tarafın işlemi tamam. Evet arkadaşlar, sıra diğer tarafta. Şu contasını da takalım çıkarırken hava filtreyi. Contası çıktı. Şöyle. Conta önemli arkadaşlar. Sonra hava ölçümünü yanlış yapar. Sıkıntı yaratır. Bunlar önemli. Şimdi ben bunun bir klipsini bir geçireyim. Şöyle. 1 2. Evet. Malzeme buradaymış. Gene buraya koymuşum vidalarını. Bu tarafın dediğim gibi iki vidası var. Ondan sonra işlem tamam. Şimdi bunu nasıl oturtacağız? Şuradan penseyi uzatır mısın? Şöyle.
İşlem tamam.
Yaptınız mı?
Yaptık baba. Taktık.
İyi olmuş. İçine kaçırma alamanın anahtarı.
<laughs> Onlar eskiden kaldı.
Söyleyeyim de. Ya.
Eskiden çok vida kaçırdık arkadaşlar. Motorun içine altını sök, ondan sonra vidayı çıkar. Ya. Bu arada yan tarafta da babamın Ioniq'i var. Elektrikli aracı. Yakında onu da çekeceğiz. Bir türlü fırsat olmadı. Yaklaşık 1,5 yıldır bizde, daha doğrusu babamda. Ama bir türlü çekemedik. Aşkının zamanı olmadı. Babamın zamanı olmadı. Benim zamanım olmadı derken araba durmuyor tabii. Şirket arabası. Sürekli yol yapıyor. O yüzden zaman bulamadık bunu çekmeye. Ama yakında çekeriz diye düşünüyorum. Değil mi Aşkın?
Öyle.
Aşkın Bey'in birliği yan tarafta 1.20.
Onu da çekmedik.
Onu da çekmedik. 1.20 dizel. A serisini sattı. Döşemeleri kırmızı deri. Şöyle önden de gösterirse. Yan tarafta C serimiz var. 250 CDI. İkinci araç. O da şirket aracı. Belki bunu da bir kısa çekeriz. Panoramik sunroof'u falan var. Evet arkadaşlar. Şimdi gelelim Mercedes CLS'ye. Arkadaşlar MyTube'a abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı ve like atmayı da lütfen unutmayın. Bu sene Sıla yolu yok. Allah izin verirse seneye inşallah Sıla yolu tekrardan çekeriz. Evet, motorumuzu şöyle bir toplayalım. Motor bayağı pislenmiş bu arada. Arkadaşlar şunu da böyle, bunu kırmamak gerekiyor. Dikkatli bir şekilde çıkardık ve aynı şekilde de şöyle klipslerine oturtturduk. Birader bana Sonax'ın ürünü soğuk
Motor temizleyicisi.
motor temizleyicisini önerdi. O kendi aracında yapmış. Onunki de beyaz olduğu için. Bakalım ilerleyen günlerde ben de motorumu temizleyeceğim. Bakacağım, bakalım o dediği gibi Çıkıyor mu lekeler, kirler? Evet arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Kısa bilgilendirme, hava filtre sökme ve takım işlemi. Arkadaşlar böyle videoların devamının gelmesi istiyorsanız lütfen yoruma yazın. Ben de ona göre videoları şekillendireyim. Tamir videosu mu gelsin, yeni araçlar mı gelsin? Ona göre videoya şekil verelim beraber. Hem siz keyif alırsınız izlerken hem ben çekerken keyif alırım. 1.20 olabilir, C250 CDI veya Ioniq olabilir bir diğer video. Bilmiyorum artık hangisi çekilecek. Zamana bakacağız. Hangi araba boşsa ona göre videoyu çekeceğiz inşallah. CLS 350'nin filtresini göstermiş olduk. Söküm takım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Yorumlarınızı ve like atmayı lütfen unutmuyoruz arkadaşlar. En önemlisi de abone olmayı unutmayın arkadaşlar kanala, çektiğim videoları kaçırmamak için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.